Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben Efe.
Ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Ümraniye şehrimizde ev yapımı videosu çekeceğiz şu an sizlerle. Kankam yapacak evi ve izleyelim görelim. İnternetten bakılan evde arkadaşlar tamamen kendim doğaçlama evimiz. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Eğer güzel like ve abone olursanız bu serinin devamı gelir.
Arkadaşlar şu an saat sabahın 10'u, 10'da kalktık, video çekeceğiz. Çektik.
Yani video çekmek için sizin için yani onda kalkıyoruz.
Evet. Hemen Weather Clear çektik. Evet, çok hızlı bir ev oluyor.
Evet, yani ev gördüğünüz bu şekilde. Yani kısa bir video oldu ama yani bunun bugün iç tasarımı gelebilir belki. Yani takipte kalın, bugün video 2-3 tane gelebilir yine.
Evet arkadaşlar, günde 2 video gümbür gümbür akıyoruz. Ve evet, sizin isteklerinizle bu evin de iç tasarımı gelebilir.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın.